İnsan, iki kolu iki bacağı olan ve iki bacağının üzerinde durabilen, düşünen ve iletişim kurabilen memeligillerden bir canlı. Önce bunu öğrettiler bize okuduğum okullarda. Damar uzunluğunun kaç kilometre olduğunu, hangi organ nerede olur, ne işlev görür, hücrelerinden al yuvarlarına, ak yuvarlarına kadar ne yapar, ne tepkime verir. Bunları anlattılar. Ama benim kafamda hep aynı soru. İnsan bu mu? Yani ben bu muyum? Sadece içi kanla dolu bir fıçı. Bir kadavra mıyım? Ne kadar bilirse insan hakikatten o kadar uzaklaşıyormuş. Ben bunu anladım. Ve içimde büyüyen soruları hiçbir zaman cevaplayamadım. Adını hiçbir zaman koyamadığım bir duygu vardı içimde. Yalnızlık duygusu muydu, eksiklik duygusu muydu bir türlü bilemedim. Kardeşim doğduktan sonra başlayan bu duygu beni hiçbir zaman bırakmadı. Ben hep dışarıda kaldım. Bir ailem vardı ama ben yoktum o ailenin içinde. Sanki bir yabancı gibiydim. Unutulan doğum günlerim, kaçırılan özel zamanlar. Hiçbir umurumda olmadı. Ama bir tek şey vardı umurumda olan. Ben kimdim? Bu içimdeki adını koyamadığım hiçlik duygusu neydi? Neden yalnızdım? Neden eksiktim ben? Ne yaparsam yapayım neden kaçamadım bu duygudan? Bütün bunların bir cevabı vardı. Yepyeni sorularla gelen cevaplardan bir cevap. İnsanın içini bir fare gibi sessiz sessiz kemiren sorularla gelen bir cevap. Neden insan ölüm döşeğinde anlatır böyle şeyleri? Azaplarını dindirmek için mi? O vakte kadar neyi beklerler? Ben Kenan, Doktor Kenan. Bu hayattan ne öğrendin diye sorarsınız bana, kim olduğunu öğrenemedikten sonra öğrendiğim her şeyin bomboş olduğunu öğrendim. İnsan önce kendini bilmek ister bu hayatta. Ben, ben değildim. Belki Yusuf'tu adım, Kenan elinde kaybedilmiş. Belki Ali'ydim. Belki de başka bir şey. Nerede olduğunu bilmediğim, kim olduğunu bilmediğim bir ailem vardı. Ve ben sonsuz ihtimallerin içinde kaybolmuş, doktor önlüğüne gizlenmiş, şifasını bekleyen bir hastaydım. Şifa ne bilmiyorum ama arıyorum.